Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün iki renkli şahane bir tasarım örgü modeliyle karşınızdayım. Bugün mor ve hardal rengini birbirine uygun gördüm ve bu şekilde iki renk olarak çalışacağız arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve tasarım örgü modelimizi anlatımına geçelim arkadaşlar. Bu model için gerekli olan zincir sayımız çift sayı, yani iki, üç ve katlar arkadaşlar. Dilediğiniz kadar üç ve katlarını kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane zincir sizlere anlatacak kadar yeterli. En son zincirden parmağımı tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen altıncı zincirime bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, alt sıradan bir zincir atlıyorum. Tekrar ikili trabzan. Birinci sıramız bu şekilde kutucukları oluşturuyoruz. Bir tane zincir ve hemen bir tane zincir alt sıradan atlıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Bir tane zincir, alt sıradan bir zincir atlıyorum. İkili trabzan, bir zincir, bir zincir atlıyorum ve ikili trabzan, bir zincir, bir tane trabzan atlıyorum. İkili trabzan, bir zincir, bir zincir atlıyorum. üç ve katları zincir sayımız olarak söylemiştim. Şu şekilde üç ve katlar arkadaşlar. Yani şu şekilde iki tane kutucuğumuz denk gelmeli. Yani kutucukları çift sayı olarak yapacağız. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Yani dokuz değil de on yapacağız arkadaşlar. Bir tane zincir, bir zincir atlıyorum ve ikili trabzan. Buradaki fazla olan zinciri keselim. Kutucuklar çift sayı olduğunda model daha güzel görünüyor. Yani denk geliyor. Hep aynı şekilde devam ettiği için bu şekilde çift sayı kutucukları oluşturduk. Şimdi buradaki trabzanımı yarım trabzan olarak bırakıyorum. Çünkü neden arkadaşlar? Hemen bu sırada rengimi değiştireceğim. Burada bir tane zincir çekip Diğer rengimin zinciri çekemedik. Hemen bir tane zincir çektim. Bu yarım trabzanın arasından geçip bir tane zincir tekrar çekiyorum. Diğer rengimi toparlıyorum. Hemen hardal rengimle modelin kurulumuna başlayacağız. Bakın burada ne yapıyorum? İlk trabzanımın üzerine bir tane sık iğne, tığımı sardım. Bakın bu alt sırada birer zincir atlamıştık. Bu bir zincirime şu şekilde tığımı geçirdim. Burada bir, iki, üçlü trabzan. Bu kalan ipi de şu şekilde arada yürüteceğim. Trabzanın üzerine bir sık iğne. Tığımı sardım. Tekrar ön yüzünden bir sıra ön yüzünden üçlü trabzan, yani kabartılı trabzanlar çalışıyoruz. Sanırım bu kadar yeterli. Şu fazla olan ipi de şu şekilde keselim. Şimdi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Trabzanın üzerine bir sık iğne. Tığımı sardım. Alt sıradan bir zincirime şu şekilde tığımı geçiriyorum. Üçlü trabzan. Tekrar trabzanın üzerine bir sık iğne. Tekrar bir zincir boşluğuma üçlü trabzan. Bir sıra bu şekilde ön yüzünden çalışıyoruz. Modelimiz her dört sırada bir aynı çalışmayı tekrar edecek arkadaşlar. Güzel bir desen oluştu. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Trabzanın üzerine bir sık iğne, tekrar zincir boşluğuma üçlü trabzan, trabzanın üzerine bir sık iğne, tekrar bir zincir boşluğuma bir tane üçlü trabzan. Bakın kabartılı trabzanlar bir sıra ön yüzünden çalışıyorum. Tekrar bir, iki, üçlü trabzan, <clears throat> trabzanın üzerine sık iğne. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üçlü trabzan, trabzanın üzerine bir sık iğne. Burada en sonda beş zincir çekmiştim. Buradaki beş zincirimin şu ilk birinci zincirine geçiş yaptım. Bir tane üçlü trabzan. Kalan zincirimin de en üst noktasına bu kez bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu hazırladık. Hemen üçüncü sıramıza geçelim. Üçüncü sırada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. Bakın burada Bir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğneyi atlıyorum. Üçüncü sık iğneme. Bakın bu şekilde. Üçüncü sık iğneme ikili trabzan. Bir tane zincir, bir trabzan atlıyorum. Sık iğneme ikili trabzan. Bakın bu şekilde baktığımızda bu hep ön yüzünden kabartılı çalıştığımız trabzanlar boşluğa gelecek. Yani bu trabzanların üzerine örmüyoruz. Sık iğnelerin üzerine kutucuklar yapacağız. Bir zincir, bir sık iğne, pardon bir trabzan atladım sık iğneme. İkili trabzan, bir trabzan atladım. İkili trabzan, bir trabzan atlıyorum sık iğneme. Bu şekilde sıra sonuna kadar kutucuklar çalışıyoruz. Şu şekilde bir zincir, bir trabzan atladım sık iğneme. İkili trabzan, bir trabzan atladım sık iğneme, ikili trabzan, bir zincir, bir sık trabzan atladım ikinciye, yani sık iğneme. Bir trabzan, bir zincir, bir sık iğne atlıyorum. En son pardon bir trabzan atladım. En sonki sık iğneme de yarım trabzan. Hemen diğer rengimi alıyorum. Bakın şu ipimin arasından şu şekilde geçirip ilmeğin arasından yarım olan trabzanımı kapatmış oldum. Aynı zamanda ipimi de yukarı çıkardım. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bakın bir tane zincir çektim. Buradaki trabzanın üzerine bir tane sık iğne. Şimdi burası bizim dördüncü sıramız. Bir sıra, iki sıra, üç sıra, dördüncü sıra. Dört sırada kabartılı trabzan çalışacağız. Lakin bu birinci sıradan farkı şu şekilde olacak. Bakın bu köşelere dikkat edin. Yani burada eğer bir ön yüzünden bir arka yüzünden, bir ön yüzünden bir arka yüzünden çalışacağız. Lakin bu deseni elde etmek için ilk boşluğumuza arka yüzünden çalışıyoruz. Bakın tığımı sardım. Modelin arka yüzünü çevirdim. Buradaki trabzanın iki ilmeğini aldım. bir, iki, üç. Hani desen bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. İlk olarak arka yüzünden trabzanın üzerine bir sık iğne, tığımı sardım. Bu kez buradaki trabzanımın tepe noktasındaki iki ilmeği üçlü trabzan olarak çalıştım. Trabzanın üzerine bir sık iğne, bir tane arka yüzünden üçlü trabzan, sık iğne, trabzanın üzerine bir sık iğne, tığımı sardım. Bu kez ön yüzünden, bir ön yüzünden bir arka yüzünden kabartılı trabzanlar çalışıyoruz. İlk başlangıç olarak dikkat etmemiz gereken ilk kabartılı trabzanımız arka yüzünden olacak.
Bir sık iğne, bir ön yüzünden. Bakın boşta bıraktığımız bu trabzanları bu şekilde örüyoruz. Desen bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Bir arka yüzünden iki ilmeğini aldım. Kabartılı trabzan. Buradaki trabzanın üzerine bir sık iğne. Buradaki trabzana bu kez ön yüzünden bir, iki, üçlü trabzan. Trabzanın üzerine bir sık iğne. Tekrar tığımı sardım. Bir arka yüzünden bir, iki, üçlü trabzan. Trabzanın üzerine bir sık iğne. Buradaki trabzanımı da ön yüzünden trabzan çalışıyorum. Buradaki zincir boşluğuma da bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde dördüncü sıramızı tamamladık. Şimdi bir sıra, iki sıra, üç sıra, dört sıra. Her dört sırada bir aynı çalışmayı yapacağız arkadaşlar. Şimdi birinci sıraya geri dönüyorum. Birinci sırada ne yapmıştık? Kutucuklar oluşturmuştur. Tekrar kutucuklar oluşturuyoruz. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. Bakın burada da yapacağımız işlem, hemen bakıyorum çünkü buralarda bir yanlış yere battığınızda desen bozulma yaşıyor arkadaşlar. Hemen buna dikkat edelim. Burada bakın bir sık iğne atlıyorum. Bir trabzan atlıyorum. Hemen diğer sık iğneme ikili trabzan, bir zincir, bir trabzan atlıyorum, bir sık iğne. Pardon, bir ikili trabzan, bir zincir, buradaki trabzan. Aslında ilk sırada yaptığımız gibi aynı şekilde trabzanları boşta bırakıyoruz. Şimdi bakın bir tane atlıyorum diğerine. İkili trabzan, bir zincir. Buradaki trabzanı boşta bırakıyorum hemen yanına. İkili trabzan, bir zincir. Buradaki arka yüzündeki trabzanı boşta bırakıyorum. Hep sık iğnelere çalışıyoruz arkadaşlar. Yani sık, sık iğnelerin üzerine ikili trabzanlar çalışıp kutucuklar oluşturuyoruz. Bir tane atladım. İkili trabzan, bir zincir, bir trabzan boşta bıraktım. İkili trabzan, bir zincir, bir trabzan atladım. Sık iğneme ikili trabzan, bir zincir, bir trabzan atladım. En son sık iğneme de ikili yarım trabzan, çünkü yarım diğer rengimi yukarıya çıkacağımız için yarım trabzan olarak bırakıyoruz. Daha sonra ipin arasından geçip bakın bu şekilde kapatıyoruz. Aynı zamanda ipimizi yukarıya çıkarmış olduk. Bakın Bir sıra, iki sıra, üç sıra, dört sıra. dört sıradan sonra ilk sıraya geri döndük. Bu bizim ilk birinci sırada yaptığımız işlemin aynısı. Sizler buna dikkat ederseniz modelde bozulma olmayacaktır. Bakın. Şimdi ikinci sırayı yapıyorum. İkinci sırada ne yapmıştık? Hemen şuradaki yaptığımız hep ön yüzünden çalıştığımız kabartıları çalışacağız. Şimdi sık iğnemi yaptım, tığımı sardım. Hemen buradaki bir sık iğneme bir tane üçlü trabzan. Diğer trabzanıma bir sık iğne, tekrar trabzanımın üzerine bir üçlü trabzan. Bakın burada ikinci sırada yaptığımız işlemi, yani hep ön yüzünden çalıştığımız gibi bu sırayı da tekrar ediyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Çünkü sizler de gördüğünüz gibi dört sıra olarak modelin kurulumunu sizlere gösterdim. Şu an altıncı sıradayız. Yani ikinci sırayı tekrar ediyoruz. Sizler her dört sırada bir takıldığınız yerlerde alt kısma bakarak videoyu geriye doğru sararsanız her dört sırada aynı çalışmayı yaparak bu deseni elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ben beğendiğim için hemen sizlerle paylaştım. Dün akşam hazırladım bu deseni. Evet, bakın trabzanların üzerine sık iğne, trabzan üzerine sık iğne, tığımı sarıyorum. Bu aradaki sık iğneme, boşta bıraktığım sık iğneme de üçlü trabzan. Bu sırayı hep ön yüzünden çalışıyoruz. Daha sonra tekrar kutucuklar yapacağız. Daha sonra tekrar şu dördüncü sırayı yapacağız. Bakın bu şekilde desenimiz çok güzel oluştu. Arka yüzü, ön yüzü hemen hemen aynı. Çok fazla fark yok. Ama ön yüzü burası arkadaşlar. Bakın burada dün akşam hazırladığım desen bu şekilde çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Bakın ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Yani dilediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Kışlık örgülerde bereler, şapkalar, atkılar, kazaklar, dilediğiniz her alanda bu modeli çalışabilirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.